Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Minecraft arkadaşlar, mobil uygulamada canlı yayın olacak ama arkadaşlar hemen canlı yayının olaylarından bahsedeceğim sizlere. Öncelikle arkadaşlar ankette belirtmiştim hani CSGO cezalı mı yoksa hani mini games cezalı mı diye. %70 kişi, %70 arkadaşlar mini games cezalı demiş ve ben de arkadaşlar mini games oynayacağım. Skywars olsun, Hunger Games olsun, Egg Wars falan filan olsun arkadaşlar, kafamıza göre oynayacağız yani. Ve gerçekten arkadaşlar güzel olacağını düşünüyorum. Her iki kere arkadaşlar öldüğümde yine arkadaşlar o leş gibi şekerlerden yiyeceğim ve önceki yayında arkadaşlar o şekerlerden yediğimde yani cidden kusuyordum, yani ciddi ciddi kusuyordum ve kendimi zor tuttum arkadaşlar. Gerçekten çok leş gibi şekerler yani, bir tanesi bile güzel değil yani. Çarkı döndürdüğünüz anda işiniz bitiyor diyebilirim. Ayrıca de arkadaşlar agalara özel hediyeler geldi ve hediyeler gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel ve gerçekten arkadaşlar böyle bir patlama bekliyorum sizlerden. Ayrıca de arkadaşlar o hediyelerden yani cidden zaten hani, söyleyeceğim, hani şey yapacağım, Facebook'tan falan filan da ekleme olayları falan filan olacak arkadaşlar. Onu da yayında söyleyeceğim, sürpriz olsun, tam olarak söylemeyeyim. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar, açıklamada linkini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum ve hepinizi bekliyorum. Hoşçakalın.